Sevgili dostlarım, takipçilerim merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bugünkü videomda Türkiye'den, özellikle de Almanya dışında yaşayan, sadece Türkiye değil Almanya dışında yaşayan insanların sorduğu bir soruya kanalımızın amacı doğrultusunda cevap vermeye çalışacağım. Genel bilgiler vermeye çalışacağım. Soru şu: Almanya'da bir yabancı ikameti olmasa bile banka hesabı açabilir mi? Ben banka uzmanı değilim. Yani bankacı değilim. Bir avukatım. Özellikle de Türkiye avukatıyım. Ama Almanya'da bunun mümkün olup olmadığını genel bilgilerle bir fikir oluşturması için sizlerle bu videoda paylaşacağım. Ama asıl bilgileri yetkili bankalara başvurursunuz. Biraz sonra vereceğim bilgiler doğrultusunda videomuz başlıyor. Videomuzun devamını dinlemek istemeyenler için kısaca özetini söyleyeyim videomuzun. Ondan sonra ayrıntılara geçeceğim. Eğer bir yabancının, Avrupa Birliği vatandaşları hariç, eğer bir yabancının Almanya'da ikameti yoksa şubesi olan bankalarda gerçek bir şahsın hesap açması çok zordur. Ancak internet üzerinden hizmet veren şubesiz bankalarda bu mümkün olabilir. Ancak kesin bir şey söylemek mümkün değil. Ama internet bankacılığı yapanlardan bu, eğer onlar kabul ediyorsa mümkün olabilir. Ancak bir Türk vatandaşı diyelim ki Türkiye'de ikamet ediyorsa, Almanya'da bir şirket kurmuşsa, bir işletme kurmuşsa, bunun ortağıysa, yani bir tüzel kişilik oluşmuşsa, burada örneğin bir G M B H limited şirket kurmuşsa, ister Almanya'da ikamet etsin ister etmesin, hem şube bankalarında hem de doğrudan bankacılık yapan bankalarda hesap açabilir ama kendi adına değil. Çünkü tüzel kişiliğin idare merkezi Almanya olduğu için, yani ikameti Almanya olduğu için tüzel kişilik adına, o şirket adına, o işletme adına bir hesap açabilir. Bütün videoda anlatacaklarım aslında bunlar. Peki neden? Ben onu şöyle özetlemeye çalışayım. Almanya'da iki tür bankacılık vardır. Biri şube bankacılığı, yani işte Commerzbank gibi, Deutsche Bank gibi, efendim Sparkasse'ler gibi, Volksbank gibi şubeleri olan bankalar var. Bir de Comdirect, N yirmi altı, D K B gibi internet üzerinden şubesiz olarak, şubeleri yok bunların, internet üzerinden çalışan bankalar vardır. Şimdi birine doğrudan bankacılık diyoruz biz internet üzerinden yapanlara, diğeri de şube bankacılığı yapan bankalar. Fakat şunu unutmayalım, ister özel banka olsun isterse kamu bankası olsun, bu bankalar bir ticari işletmedir. Yani kendisine başvuran müşterilerine, mudilerini kabul edip etmemek tamamen kendi inisiyatiflerindedir.
Bunu zorlayacak, yani yasal olarak zorlayacak herhangi bir şey yok. Çünkü bunlar ticari işletmedir. Bunlar kar zararlarına bakarlar, analiz yaparlar, risk analizleri var mıdır bunların yaparlar ve buna göre de müşteri kabul ederler. O açıdan bunu unutmayalım. Bu bir. İkincisi, şube bankacılığında, yani bir şubesi olan bankaya gittiğinizde sizden ikamet belgenizi isterler, pasaportunuzu isterler, Almanya'da çalışma izninizi isterler, Almanya'da neden bulunduğunuzu ispatlamanızı isterler. Bu açıdan baktığımızda elbette ki Almanya'da ikamet şube bankacılığı açısından önemli olduğu için gerçek kişilerin burada bankada, şube bankalarında hesap açması, yani bir Türk vatandaşının ikametgahı yoksa Almanya'da, o zaman legal olarak, tabii ki yasal olarak ikameti yoksa o zaman banka hesabı açması şube bankalarında mümkün değildir. Çünkü bunu gidip ispatlamanız gerekiyor. Hatta ve hatta Almanya'da ikametiniz var. Efendime söyleyeyim, her türlü yasal şartları da taşıyorsunuz. Ama size yine banka hesap açmak zorunda değil. Hatta ve hatta buradaki bankalar şöyle bir şey yaparlar. Bütün şartları yerine getirseniz bile hesabın hareketliliğini sağlayacak bir geliriniz var mı? Banka hesabı açtığınızda bu hesapta bir hareketlilik olacak mı diye onu sizden isterler. Böyle bir belgelendirme yapmanız gerekebilir. Çünkü hesabı açtınız, atıl bir hesap bankanın işine yaramayacaktır. Onun herhangi bir işine yaramayacağı için, herhangi bir para sirkülasyonu hareketliliği olmayacağı için böyle bir şeyi kabul etmez banka. Ancak bu şube bankalarında eğer Almanya'da demin söylediğim gibi bir şirket kurmuşsanız, yani bir tüzel kişilik almışsa, artık gerçek kişi değil de rechtliche Person diyoruz Almanca, yani bir tüzel kişilik oluşmuşsa şirket diyelim ki, onun da idare merkezi Almanya'da kuruldu olduğu için, idare merkezi de Almanya'da bir ikameti olacağı için o zaman tabii ki bu şirket adına, bu tüzel kişilik adına şube bankalarından veya doğrudan bankacılıkta hesap açabilirsiniz. Diğer bir konu ise bu bankalarda hesap açabilmeniz için bankaların bu Almanya'daki kara parayı aklama yasası, yani Geldwäschegesetz'e göre bankalar sizin kimliğinizi doğrulamak zorundadır. Yani sizin gerçek kimliğinizi belgelendirmek zorundalardır. Ki bu kanunun altıncı maddesinde bankalara bu yükümlülük verilmiştir. Yani Alman kara parayı aklama yasasında bu vardır. Bundan dolayı da sizin bizzat bankaya gitmeniz veya şubeye gidip kendinizi ispatlamanız gerekir. Kimliğinizi de ispatlamanız gerek.
Doğrudan bankacılık, yani internet üzerinden yapılan bankacılıklarda, şubesi olmayan bankalarda hesap açtığınızda ise şimdi iki türlü tanımlama yapılması gerekiyor bunun için. Bu Geldwäschegesetz dediğimiz Alman kara parayı aklama kanunu altıncı maddesindeki o yükümlülüğü bankanın yerine getirebilmesi için sizin kimliğinizi tespit etmesi gerek. Bu da iki yollu oluyor. Bir, Post ident dediğimiz bir yöntem var. Siz gidiyorsunuz Alman postasına, Deutsche Post'a gidiyorsunuz ve kimliğinizi ispatlıyorsunuz. Bu bankada hesap açıyorum diyorsunuz. Bu hesaba göre sizden memur, oradaki Deutsche Post'taki memur kimliğinizi alıp doğruluyor ve oraya gönderiyor. O bankaya, diyelim ki N yirmi altıya veya Comdirect'e veya D K B'ye gönderiyor. Bu şekilde hesap açtırabiliyorsunuz. Ama yine de banka takdir etmesi gerekir ki uygulamada bana da gelen bilgilere göre yaklaşık yüzde elli beş, yüzde altmış civarında bu bankalar da ikameti yoksa Almanya'da bu talepleri reddediyorlar. Diğer yöntem ise internet üzerinden yapılan bir tanımlamadır ki biz buna video ident diyoruz. Video ident'te yani sizin görüntülü olarak internet üzerinden kimliğinizi doğruluyor. Hem kimliğinizi veriyorsunuz, çek, değişik açılardan kimliğinizi çekip gönderiyorsunuz. Hem de yüz tanımadan dolayı sizi video ident dediğimiz video tanımlama yöntemiyle kimliğinizi doğrulayabiliyorlar. İşte dediğim gibi bunlar eğer banka kabul ederse elbette ki orada bu doğrudan bankacılık dediğimiz, internet üzerinden yaptı, yapılan direkt bankacılık dediğimiz bu bankalar kabul edebiliyor. Ediyor demiyorum, edebilir. Onun için bu konularda mutlaka ve mutlaka siz bir hesap açtırmak istiyorsanız Alman bankalarında, ki şube bankaları hemen hemen çok çok istisnalar hariç kesinlikle reddediyorlar. Ama internet üzerinden doğrudan bankacılık yapanlara, bu şirketlere, Comdirect olsun, N yirmi altı olsun veya diğerleri, burada reklamını yapmak istemiyorum. Ama bu tip bankalara başvurup bilgi almanızı önceden tavsiye ederim. Ben bu konuda sizleri genel olarak bilgilendirmeye çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Bu konuyla ilgili olarak beni aramanıza gerek yok. Bana soru sormanıza gerek yok. Onun için doğrudan bankalardan bilgi alın. Lütfen bizi aramanıza gerek yok. Peki başka bir konuda başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.